Geçerim ben.
Dönemi hariç tutulduğunda geride baktığımızda 2015-2020 dönemi Türkiye tarihinin en kötü 5 yılı. Ülkemizin 2020 yılında ödemeler dengesiz, döviz krizi, özel sektör ile hane halkı borç krizinin yanı sıra bankacılık krizleri kendisini göstermektedir. Söz konusu bu mali krizlerin yanı sıra her türde manipülasyona rağmen çift haneli inmeyen enflasyon ve işsizlik sonucu yoksulluk arttı.
Akaryakıt zamları geri alınsın.
Bunlarla birlikte pandemiden dolayı yaklaşık 2 senedir ara ara kontak kapatan ve işleri olumsuz etkilenen servis, minibüs, toplu taşıma, ticari taksi esnafının akaryakıt zamlarına karşı da zor durumda kaldığı aşikardır. Adana'da taksici esnafının sokağa çıkma yasağı ve kısıtlamalar nedeniyle iş hacminde ciddi anlamda bir düşüş yaşanmıştır. Buna rağmen esnaf Bağkur'unu, vergilerini, araç sigortalarını, araç muayenelerini yine eksiksiz bir şekilde yapmaktadır. Esnaf ve Sanatkarlar Sicil Gazetesi verilerine göre bu yılın ilk 8 ayında meslekten ve sicilden terkini yaparak iflas eden esnaf sayısı 61.736'ya yükseldi. Düşen alım gücü nedeniyle vatandaş mal almaktan, esnaf ise mal satmaktan dertli. Piyasada nakit para dönmüyor. Böyle devam ederse iflaslar ne yazık ki artacak. Esnaf arkadaşlarımız aylardır Bağkur vergilerini ödeyemiyor. İş yapsak da yapmasak da vergilerimizi ödüyoruz. Şu an için bir Bağkur ödemesi ticari esnaf için 1200 lira civarı. Vergilerimizi iş yapalım ya da yapmayalım her halükarda bütün esnaflar gibi biz de ödüyoruz. Taksilerimizin hepsi bir nevi evine, çoluk çocuğuna nafaka götüremez hale geldi. Birçok arkadaşımız taksilerini yenileyemiyor. Sürekli sorun yaşanıyor. Araçlar eski olduğu için.
Zammı vatandaşa yansıması da olumsuz oluyor. Vatandaşın taksiye binecek durumu kalmadı. Takside oturuyor, taksici de oturuyor. Aracına, ticari aracına parça almakta zorlanıyor esnaf. Gerek parçanın pahalı olmasından dolayı, gerek esnafın iş yapamamasından dolayı hem esnaf, yani esnaf derken ticari esnaf, yani ticari taksi, otobüsçü, minibüsçü, diğer taraftaki parça satan esnaftan parçayı alacak bir güç bulamıyor. İş yapamadığı için. Bir ticari aracın trafik sigortası en az 2500 lira. Yeni işe başlayan bir esnafın. Tabii bu esnaf 2500 lira ama yıl içerisinde bir kazaya karıştığı anda trafik sigortası 4000'in üzerine çıkıyor. 4000, 7000, karıştığı kazaya göre de bu değişiyor. Araç muayenesinin neredeyse 10 dakika sürdüğü halde 400 lira bir gülünç bir rakam. Yani herhangi bir parça tedariği yok, değişen bir şey yok. Sadece muayene yapılıyor 400 TL'ye. Bu zamlarla birlikte nispeten daha ucuz olarak bilinen mazotun fiyatı benzine eşitlendi ve her ikisi de 8 liranın üzerine 9 liraya doğru ilerliyor. Akaryakıtta artık çift haneli rakamlara doğru gidiyoruz. Lüks yatlar ÖTV'siz, KDV'siz yakıtını alırken biz taksi esnafı amme hizmeti yaptığımız halde mazotu pahalı alıyoruz. Araçlarımızı ÖTV'li alıyoruz. Yani sunmuş olduğumuz hizmetin karşısında bizden ÖTV'nin alınmamasını rica ediyoruz. Pandemi öncesinde olduğu gibi pandemi kısıtlamalarından sonraki süreçte de biz esnaflar büyük, büyük bir borç yüküne düştük. Gerek iş yapmadığımız için gerek kısıtlamalardan dolayı esnafı etkiledi. Salgında küçük esnaf daha çok borçlandı. Gerek akaryakıt, gerek maddi, gerek sigortası üzerinden destek bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Hepinize merhabalar. Ben Hasan Ceylan, 2843 taksici esnaflarından. Başkanımızın da değindiği gibi Bağkur sorunlarımız çok. Yedek parça mazot alımında çok zorlanıyoruz. Ben kendi adıma konuşayım. Bende gastrik var, mide rahatsızlığı, mide fıtığı var, hepatit B var. Ama hastaneye gidip muayene olamıyorum. Çünkü Bağkur'umu yatıramıyorum. Zaten bir dünya borcum var. 100 bin liranın üzerinde borcum var. Kredi çektik. Onları da ödemekte zorlanıyoruz.
Bizim başkanımızın da dediği gibi yetkililerden ricamız, bizler amma hizmeti görüyoruz. Bizim yakıtlarda, yedek parçalarda bizlere daha iyi bir imkan sağlanması için talep ediyoruz bunları. Yani en azından şu mazot zamlarını durdurulması veya taksici esnafı, diğer taşımacılık yapan esnaflarımız için ÖTV'sinin o KDV dediğimiz vergilerin alınmaması bizim açımızdan çok iyi olur. Biraz daha rahatlarız. Şimdi biz şeylerimiz, sıkıntılarımız çoğaldıkça, mesela giderlerimiz arttıkça aracımıza binen yolculara biz de şey yapamıyoruz. Örnek veriyorum, giderlerimiz az olmuş olsa 40 lira yazan yere 30-35 lira da alabiliriz. Bizim için hiçbir sıkıntı olmaz. Ama bu şekilde mazot ve yedek parça, sigorta vesaire bunlar yüksek olduğu zaman o taksimetredeki küsurat olan 1-2 lirayı bile gözümüz onu arıyor. Çünkü zorluk çekiyoruz ödemelerde. O yüzden hani vatandaşı daha ucuza taşıyabilmemiz için bizim giderlerimizin az olması lazım. Yani bizim yetkililerden talebimiz bu. Taşımacılık sektörü yapan arkadaşlara yardımcı olurlarsa seviniriz. Çağrımız, ricamız budur.